Arkadaşlar selamünaleyküm. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu andaki en büyük planı hiç kuşkusuz stratejik özerkliğini elde etme planıdır. Bunun için de uzun zamandır dünyada bir denge politikası yürütüyor Türkiye. Bunun en büyük kanıtlarından biri de Sovyet Rusyası'na karşı kurulan NATO'nun en güçlü ikinci ordusu olduğu halde günümüz Rusya'sıyla çok yakın ekonomik ve diplomatik bağlarını devam ettiriyor olmasıdır. Şimdi söyleyeceklerime dikkat edin. Bu yorumu kimse kolay kolay yapmaz, özellikle şu günlerde. Korona salgınının başından günümüze dünyada bol miktarda kaos ve kriz yaşadık. Tarife savaşlarıyla kaos ve krizler gittikçe güçlenerek de devam ediyor. Bu dönemde taraf tutmak mı daha karlı yoksa denge politikasına devam etmek mi? Orta Asya, Türk dünyası ülkelerinde iki konu Türkiye tarafından ihmal edilmiş ve eksik değerlendirilmiş. Bunu anlamış olduk. Birincisi, Sovyet Rusyası'nın bu ülkelerin koltuklarına oturttukları kişilerin geçmişleri çok fazla değerlendirilmemiş. İkincisi ise Orta Asya'ya sirayet eden Fethullahçı terör örgütü okullarından mezun olan kişilerin günü geldiğinde bu ülkelerin devlet başkanı danışmanlığına kadar yükselebilecekleri ve devlet başkanlarına akıl verecekleri tehlikesi ya göz ardı edilmiş ya da bu mesele iyi gizlenmiş ve Türkiye ile paylaşılmamış. O halde özellikle bu bölgede herkes Türkiye'ye rağmen başına buyruk adım atamayacağını öğrenmelidir sevgili dostlar. İyi de nasıl? İşte burada tam olarak devreye yıllardır yürüttüğümüz denge politikası girecek ve emin olun çok işimize yarayacak bir konu bu. Bakın dün Reuters'ta bir haber çıktı ve Tüpraş'ın Rusya'nın Ural'dan çıkardığı ham petrolü hala almaya devam ettiğini haber yaptılar Reuters'ta. Biz bunun videosunu yapmış ve Türkiye'de TÜSİAD gündeme geldiğinde Tüpraş'ın Rusya'dan ham petrol alımını kesmesini sorgulamıştık bildiğiniz gibi. Ancak şimdi gelen bu haber işlerin farklı yürüdüğünü gösteriyor. Türk dünyası eğer bir planın içerisinde değilse muhtemelen Türkiye'nin stratejik özerklik planlarını tam olarak kavrayamamış olacak. İngiltere ve Fransa'nın Rusya'nın üzerine kurguladıkları planlara Türkiye'nin şartsız şurtsuz dahil olacağını, Ukrayna Savaşı'yla Türkiye'nin batıya yaklaşacağını hesap ediyor olacaklar ki onlar da Batı'nın bu sıkışmışlığını Türkiye'nin çıkarlarını dikkate almadan batıya açılan bir kapı olarak görüyorlar ve bu minvalde hareket ediyorlar gibi görünüyor. Ama Necip milletimizin gözünde bu politikaları kesinlikle yanlıştır. Özellikle Kuzey Kıbrıs'taki kardeşlerini unutarak bunu yapıyorlarsa.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti hem Türk dünyasının hem de İslam dünyasının yön gösterici lider ülkesidir. Bakın, biz hiçbir devletin bize biat etmesi derdinde kesinlikle değiliz. Ama dost dediğimiz ülkelerin yol göstericiliğimiz yerine kendi menfaatlerini bizim çıkar ve planlarımızı bozacak şekilde önceliklendirmesini de müsaade etmemek durumundayız. A B D'sinden Avrupa'sına, Ermenistan'ından İran'ına, Çin'inden Orta Asya'sına ve Afrika'sına Türkiye'nin Rusya'nın yanında yer almasının Batı'da nasıl bir etki yapacağının farkında mı acaba bu bölgeler? Özellikle bunu merak ediyoruz. Ayrıca Orta Asya ülkeleri Rusya ve Türkiye olmadan Asya Pasifik'ini dolaşarak mı Batı'ya enerji satmayı düşünüyorlar? Bunu da merak ediyoruz. Bugünün enerjinin neredeyse tamamı doğudan batıya geliyor bugün bildiğiniz gibi. Ham maddenin neredeyse yüzde sekseni doğudan batıya geliyor. Gıda arzı neredeyse tamamen bu rotadan geçiyor. Türkiye Kızıldeniz'deki geçişi kapatma, Afrika'daki eğittiği orduları ve kendi milli silahlarını burada kullanarak Süveyş'i çok rahat kapatacak kapasiteye sahip artık. Hatta bunu kimliğini belli etmeden bile yapabilir Türkiye. Rusya ile kurduğu ilişkiyle Kuzey Koridoru'nu ve A B D'nin daha yeni yeni gözünü açtığı Alaska buzul geçidini kapatabilirler. O zaman nereye geleceksiniz? Nereden geleceksiniz değil mi? Türkiye'nin Katar gazı hattını açmasını, Basra'dan Irak üzerinden petrolün gelmesini, Trans-Hazar üzerinden Türkiye'ye gelen Orta Asya enerjisinin gelmesini bekleyecek ve Türkiye acaba evet der mi diye ağzının içine bakacaksınız Batı dünyası olarak. Bakın herkes A B D Türkiye stratejik ortaklığının ekonomik ve askeri anlamda dünyada yapacağı etkiyi konuşuyor ama A B D üretemezse batar sevgili dostlar. Ama tüm bu kaynaklar doğudayken net söylüyorum, Türkiye-Rusya işbirliğine asla hiçbir şey olmayacaktır. Batı'dan dışlanırız, izole ediliriz saçmalığını artık bir kenara bırakmamız gerekiyor. Batı'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurduğu düzen artık çöktü. Dün bunu bizzat Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen kendisi söyledi. Ve artık Batı diye hiçbir şey kalmadı dedi. Ancak yanlış anlaşılma olmasın sevgili dostlar. Söylemek istediğim Rusya ile anlaşalım, Batı'dan kopalım değil bakın. Avrupa bizim işlerimize, kendi sahalarımıza, çıkar ve menfaatlerimize çomak sokmanın kendisine ne şekilde Türkiye tarafından fatura edileceğini iyi anlamalıdır. Farkındasınız değil mi? Tüm ülkeler artık ulusalcı geçinmeye başladılar. Avrupa Trump'ın tarifelerine savaş açarız derken Meloni bir baktınız gitti kendi ülkesini düşünerek A B D ile ticaret anlaşması yapacağız açıklaması yaptı Trump'la görüşmesinden sonra.
Ben zamanında Türkiye'deki insanların Avrupalıları çok yanlış tanıdığını söylediğimde tepki almıştım burada. Bu medeni ve çağdaş dediğimiz Avrupalıların kaynaklarını bir kesin, ayağına bir basın, ekonomileri bir sarsılsın, aşırı sağ bir yükselsin ve tedirginlikleri bir başlasın. Siz o zaman görün bakalım bu Avrupa ne kadar medeni ve çağdaşmış. İşte Avrupa Komisyon Başkanı tam olarak bunu söylüyor sevgili dostlar. O dönem artık bitti diyerek. Ve bir Avrupa örneği daha. Daha önce Almanya'da Scholz hükümetini İngiltere ikna etmiş ve Türkiye'ye Typhoon, Eurofighter savaş jetlerine Almanya onay vermişti bildiğiniz gibi. Bugün ajanslara düşen bir haberle Almanya'da Scholz hükümeti gider ayak. Bildiğiniz gibi Mayıs'ta hükümeti değiştiriyor Almanya. Scholz'un İmamoğlu davasını gerekçe göstererek savaş jeti satışını veto ettiği ortaya çıktı. Sevgili dostlar, Türkiye artık Batı'nın Türkiye'ye dair attığı ve menfaat ve çıkarlarımızı etkileyen ataklarına ve adımlarına gereği şekilde cevap vermelidir. Örneğin Avrupa'da artık seçimler yabancılar ve göçmenler üzerinden yapılan propagandalar ile kazanılır olduğu bildiğiniz gibi son dönemde. Türkiye Avrupa'nın bu hassas bam teline kesinlikle artık basmalıdır. Özellikle Suriye'de yeni kurulan düzen Türkiye için bulunmaz bir Hint kumaşıdır. Batı'nın korkusu DAEŞ falan değildi. Türkiye'de zaten kendileri ortaya çıkarmıştı bunu. Korktukları şey tırlar dolusu silah verdikleri terör örgütlerinin Avrupa'dan DAEŞ için kopup gelen terör örgütü sempatizanı ve suça meyilli kişilerin, yani kendi vatandaşlarının tekrar Avrupa'ya dönmesidir Avrupa'nın korkusu. Biz madem Suriye'de etkili bir ülkeyiz ve Batı'da bunun için bizi işgalci diye nitelendiriyor, o halde bu kişileri Suriye'de salarak Avrupa'ya geldikleri yerlere deport ederek Avrupa'nın neyle uğraşmaması gerektiğini onlara bir kez daha gösterebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi çok önemli bir mevzuyla bitirelim bakın. İsrailli gazeteler son dönemde birkaç gündür Türkiye ile düşman değiliz manşetleri atmaya başladılar. Bunun sebebi A B D'nin Suriye'den asker çekmesi ve son bir haftada üç askeri üssü boşaltması gibi görünse de bana göre mesele bambaşka. Hakan Fidan bildiğiniz gibi dün Türk savaş uçaklarıyla İsrail jetlerinin Suriye'de karşılaşma olasılığı var. Bu nedenle Rusya ile olduğu gibi bir güvenlik mekanizması kurulması gerekiyor demişti. Necip milletimiz ne mutabakatı girip vuralım diyor ama İran'ın Suriye'deki ayak oyunlarını görmezden gelemeyiz sevgili dostlar. Ve amacı A B D İsrail'e son haftalarda sığınak delici bombalar ve İran'ı vuracak diğer çeşitli silahlar gönderirken İsrail ile Türkiye'nin Suriye'de çatışması için tabiri caizse dua ediyor ve faaliyetler yürütüyor İran şu anda. Ve bu sebeple şu anda Türkiye ve İsrail Azerbaycan'daki görüşmelerde anlaşılıyor ki gerilimi düşürme konusunda mutabık kalmış durumda. Türkiye bu görüşmelerin isteğinin İsrail'den geldiğini ve Türkiye adına İsrail'le normalleşme gibi bir durumun olmadığını, sadece Suriye'de bir tırmanışın önüne geçmek için böyle bir adım atıldığını aktardı bildiğiniz gibi.
Sevgili dostlar, özellikle İran destekli hesaplar Türkiye'ye niye İsrail'i vurmuyor diyor. Daha önce savaş ekonomisinden bahsettim ama iş o da değil bakın. Bu İran sevicileri Irak ve Suriye İran'ın elindeyken, yani koridor açıkken İran ordusu İsrail'e neden sokmamış ordusunu hiç sormuşlar mı İran'a? Biz elimizi ateşe sokmaktan çekinmeyiz bakın. Lakin kendi milletimizin çıkar ve menfaatlerini de düşünmek zorundayız. Kader hükmüne gebedir. Sırası geldiğinde tüm adımlar emin olun atılacaktır. Ancak Osmanlı'da olduğu gibi enerji, gıda ve ham maddenin kontrolü bu bölgede bizim elimize tamamen geçtiğinde bunu ancak yapabiliriz. Trump'a yalakalığa başlayan kaypak Avrupalılara, bize dost ve kardeş gibi görünenlere ya da İran ya da İsrail istedi diye atmayacağız bu adımları. Biz, biz olduğumuzda, tam olduğumuzda ve hazır olduğumuzda atacağız ve selam. Şimdilik sağduyulu, dikkatli ve emin adımlarla devam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.